İktisadi düşüncenin kökenlerinin Adam Smith, Karl Marx ya da biraz daha geriye gidilirse Aristoteles olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama Orta Çağ dünyasında saklanan bir gerçek vardır. Batı tarihinin nadiren öğrettiği bir gerçek. Yaklaşık bin yıl önce kapitalizm ya da bankalar henüz ortada yokken Müslüman bir düşünür, bugün yaşadığımız her finansal krizde yankılanmaya devam eden bir durum için uyarıda bulundu. Para, ahlaki pusulasını kaybettiğinde toplumlar içten içe çürür. Yaşadığımız dünyaya bakılırsa bizi sandığımızdan çok daha iyi anlamış ve anlatmış. Kanalımıza hoş geldiniz. Demokrasi ve ekonominin harmanlandığı bu yere ve hiçbir şeyin göründüğü kadar basit olmadığı bir dünyaya.
İslam'ın altın çağının en etkili düşünürlerinden biri olan Gazali'yi anlamak için hem tanıdık hem de yabancı görünen bir dünyayı hayal etmeniz gerekir. Yıl yaklaşık bin yüz. Avrupa parçalanmış ve yoksuldur, erken Orta Çağ'ın yıkımından hala sürünerek çıkmaya çalışmaktadır. Buna karşılık İslam dünyası, Osmanlı hakimiyetinde İspanya'daki Endülüs'ten Pers topraklarına ve daha ötesine kadar uzanır. Şehirleri kalabalık, zengin, kültürlü, ahlaklı, görgülü ve seçkindir.
İstanbul, Bağdat, Şam ve Kahire de bu şehirlerden bazılarıdır.
Buralar finansal ve entelektüel güç merkezleridir. Ticaret yolları ipek, baharat, tekstil ve gümüş taşıyan kervanlarla dolup taşar. Alimler felsefeyi, hukuku, astronomiyi ve tıbbı tartışır. Pazarlar canlıdır, imparatorluk zengindir ve servet toplumu kimsenin tam olarak kavrayamadığı bir hızla dönüştürmektedir. İşte ticaretin patladığı ve eşitsizliğin yavaş yavaş arttığı bu dünyada Ebu Hamid el-Gazali sahneye çıkar.
Bir yönüyle filozof, bir yönüyle fakih, bir yönüyle kelamcı, bir yönüyle eleştirmen. Varoluşu ve bir para sisteminin amacını da hiç duraksamadan açıklayabilecek türden bir düşünürü hayal edin. bin elli sekiz yılında Pers topraklarında doğan İmam Gazali, entelektüel hiyerarşide hızla yükseldi. otuzlu yaşlarının ortalarına geldiğinde İslam dünyasının en saygın eğitim görevlilerinden birini üstlenmişti. Bağdat'taki Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisliği, yani baş profesörlüğü idi. Ama onu benzersiz kılan şey bu değildi. Statükoyu kabullenmeyi reddetmesiydi. Servetin arttığı, pazarların genişlediği ama bir şeylerin ters gittiği bir dünya görüyordu. Paraya tapan ama manadan, özden uzaklaşan bir toplum. Dışarıdan bakıldığında gelişen ama içten içe çürüyen bir ekonomi. Günümüze benzerliği görmek için fazla çaba sarf etmeye gerek yok. Gazali, çok az kişinin sormaya cesaret edebildiği o soruyu sordu. Bir medeniyet bilgeleşmeden önce zenginleşirse ne olur? Bu soruya cevap ararken dikkatini doğrudan paranın kendisine çevirdi. İşte batılı gözlemcileri en çok şaşırtan kısım da burası oldu. Gazali sadece bir din alimi değildi. Parayı ahlaki ve sistemsel açıdan inceleyen en erken düşünürlerden biriydi. Aristoteles parayı pratik bir araç olarak görürken, daha sonraki iktisatçılar onu matematiksel olarak analiz etti. Gazali ise paranın toplum üzerindeki psikolojik ve manevi etkilerini inceledi. Paranın davranışları nasıl şekillendirdiğine, teşvikleri nasıl değiştirdiğine, güveni nasıl inşa ettiğine ya da yok ettiğine ve nihayetinde milletlerin kaderini nasıl belirlediğine baktı. Onun iktisadi fikirlerini anlamak için parayı özünde nasıl gördüğünü anlamak gerekir. Gazali'ye göre para tapılacak, istiflenecek ya da statü sembolü olarak kullanılacak bir şey değildi. Bir araçtı, hepsi bu. Bir değişim hizmetkarıydı. Parayı bir aynaya benzetti. Bir aynanın kendi başına kıymeti yoktu. Kıymetini yansıttığı şeyden alıyordu. Bunu fark etmişti. Para da aynıydı. Gücü altın ya da gümüşün kendisinde değil, insanların ticaret yapmasına, inşa etmesine ve işbirliği kurmasına imkan tanımasındaydı. Modern iktisatçılar bu fikri kendilerine mal etmeyi sevdi. Oysa Avrupa'nın büyük bölümünde servet hala toprak ya da ganimet olarak görülüyordu.
Ama Gazali bunu on birinci yüzyılda yazmıştı. Bu temelden en önemli içgörülerinden biri doğdu. Odalarda saklanan ya da avlulara gömülen servet ona göre sadece faydasız değildi, aynı zamanda toplumsal olarak yıkıcıydı. Atıl servet dolaşıma girmez.
İşçileri doyurmaz.
Ticareti finanse etmez. Aileleri ayakta tutmaz. Ekonomik hayatı boğar.
Bu durumu toplumun kan dolaşımını dondurmak olarak tanımlıyordu. Günümüzde eşitsizlik eleştirilerinde rahatlıkla yer alabilecek bir ifadeydi bu. Ama Gazali sadece açgözlülükten şikayet etmiyordu. Onun argümanı sistemseldi. Zenginler parayı istiflediğinde kıtlık yaratırlar. Kaynaklar az olduğu için değil, dolaşım engellendiği için olur bu durum. Fiyatlar bozulur, piyasalar çöker, insanlar acı çeker. Bu eleştiri bir sonraki büyük fikrine götürür İmam Gazali'yi. Spekülasyon güveni yok eder. Gazali fiyatları manipüle eden, yapay kıtlıklar oluşturan ya da krizlerden kar sağlayan tüccarlara karşı son derece sertti. Spekülatif davranışı zekice bir strateji olarak değil, ahlaki bir çürüme olarak görüyordu. Katkı olmadan kar. Başkalarının acısından kar eden diye yazmıştı. Yolsuzluktan kar eder. Ve yolsuzluk ona göre bulaşıcıydı. Bir kez yerleşti mi piyasalara yayılır. Kurumlara sızar. En sonunda tüm toplumu sarardı. Bu modern finans balonları, yağmacı kredi sistemleri ya da kriz vurgunculuğu üzerine bir yorum gibi geliyor, değil mi? Evet, öyleydi. Sadece dokuz yüz yıl önce yazmıştı İmam Gazali bunu. Ama Gazali kar karşıtı değildi. Ticaret karşıtı hiç değildi. Evlere çekilmeyi ya da yoksulluk yemini etmeyi savunmuyordu. Ticarete güçlü bir şekilde inanıyordu. Piyasaların doğal ve gerekli olduğuna inanıyordu. Servetin anlamlı, hatta asil olabileceğine inanıyordu.
Onun asıl hedefi dürüst olmayan ticaretti. Hile yapan, yalan söyleyen, bozuk tartı kullanan, üründeki kusurları saklayan ve sattığı malın bilgisini değiştiren esnafı sevmezdi.
Piyasaların ancak katılımcılar birbirine güvendiğinde işlediğine inanıyordu. Ve güven çöktüğünde ekonomi de hemen ardından çökerdi.
Bu anlamda bugün iktisatçıların işlem maliyetleri, bilgi asimetrisi ve ahlaki tehlike dediği kavramları jargonsuz biçimde tanımlayan en erken düşünürlerden biriydi.
Bir diğer önemli içgörüsü emeğin değeriydi. Çalışmanın doğası gereği onurlu olduğunu savundu. Emekle kazanılan para karakter inşa ederken, manipülasyonla biriken para onu çürütürdü.
Hak edilmemiş servetinse manevi açıdan tehlikeli olduğunu savunurdu.
Bu ahlakçı gibi gelebilir. Ama mantığı son derece pratiktir. Toplumlar insanlar katkı sunduğunda güçlenir, insanlık sömürdüğünde zayıflar.
İmam Gazali bireylerin yaptıklarıyla yetinmedi. Para politikası konusunda devlet müdahalesine yönelik eleştirilerden birini de yaptı. Orta Çağ yöneticileri tıpkı günümüzdekiler gibi bütçelerini rahatlatmak için altın ya da gümüş sikkelerin saflığını düşürürdü. Yani gizli bir enflasyonla halkı vergilendirirlerdi. Gazali bunu açıkça kınadı. Ona göre para ayarını bozmak hırsızlıktı. Piyasalardaki güveni aşındırırdı. En çok yoksulları cezalandırırdı. Ve finansal sistemi tepeden çökertirdi. Ekonomide devletin rolü olduğunu kabul ediyordu. Ama bu rol sınırlıydı. Liderler ekonomiyi korumalıydı. Kısa vadeli kazanç için onu manipüle etmemeliydi. Adaletsiz yöneticilerin refahı dış düşmanlardan daha hızlı yok ettiğini söylüyordu. Gazali'nin uyarıları soyut teorilerden doğmadı. Gerçek devletlerin gerçek davranışlarını izleyerek şekillendi. Onun yaşadığı dönemde siyasi parçalanma artıyordu. Hanedanlar meşruiyet için savaşıyordu. Yerel yöneticiler daha fazla gelir peşindeydi. Ve her zaman olduğu gibi yöneticiler toplum üzerindeki kontrolü kaybettiklerini hissettiklerinde ilk sıktıkları yer ekonomi oluyordu. Ağır vergiler, para ayarıyla oynamalar, tüccar mallarına el koymalar, gelecek nesillere bırakılan ağır borçlar. Bunların hiçbiri yeni değildi. Ve Gazali'ye göre hiçbirisi temel sorunu çözmüyordu. Tepedeki yolsuzluğun aşağıya doğru zehir gibi yayıldığına inanıyordu. Bir hükümdar halkını kandırdığında tüccarlar müşterilerini kandırmayı meşru görüyordu. Kurumlar dürüst davranmadığında bireyler de sorumluluk hissetmiyordu. Saray hazinesinden mahalle pazarına kadar tüm ekonomik düzen zincirleme bir güvensizlik reaksiyonuna dönüşüyordu.
Sonucu netti ama çözümü basitti. Bir toplum yoksulluğa dayanabilir ama yolsuzluğa dayanamaz. Ekonomik çöküş nadiren para ya da kaynak tükenmesiyle ilgilidir. Asıl mesele güvenin çöküşüdür. Her işlemi, her sözleşmeyi, her para birimini ve her kurumu bir arada tutan görünmez yapıştırıcı. O güven aşındığında en zengin ülke bile kırılgan hale gelir. Bu açıdan bakıldığında Gazali'nin para hakkındaki görüşleri son derece mantıklıdır. Ona göre para istikrarı tamamen dürüstlüğe bağlıydı. Sikkenin ayarını bozmak, altın ya da gümüş oranını düşürmek kötü bir politika değil, düpedüz aldatmacaydı. Bir ihanetti.
Parayla oynayan bir yönetici akıllı davranmıyordu. Halkından yavaş yavaş çalıyordu. Bir sikkedeki küçük bir saflık değişimi Gazali'ye göre finansal çürümenin başlangıcıydı. Devletler parayı çok sık manipüle ederse halkın güveni kaybedeceğini, yerel parayı terk edeceğini ve daha güçlü yabancı para birimlerine yöneleceğini öngördü. Bin yıl sonra bu dinamikler Weimar Almanya'sında, Zimbabwe'de, Venezuela'da, Arjantin'de ve insanların kendi paralarına güvenmediği her modern örnekte tekrarlandı.
yirmi birinci yüzyıldaki enflasyon tartışmaları ve kaygıları, bu ortaçağ düşünürünün çok net biçimde anladığı bir gerçeği yansıtıyordu. Para, nihayetinde bir inanç sistemidir ve insanlar inanmaktan vazgeçtiğinde sistem çalışmayı bırakır. Ama Gazali'nin finans anlayışı, para ve vergilendirmenin ötesine geçiyordu. İnsan doğasıyla ilgili daha derin bir şeyi kavramıştı. İnsanlar korkudan istifler, açgözlülükten spekülasyon yapar, yakalanmayacağını düşündüğünde hile yapar. Para kolay manipüle edildiği için parayla oynar ve herkes yapıyorsa o da yapar. Etik dışı kazançları rasyonelleştirir. Bir toplum sömürünün normalleştiği noktaya geldiğinde çöküş zaten başlamıştır. Bu inanç onun en güçlü öngörülerinden birini doğurdu. İnsan davranışlarını şekillendiren teşvikleri düzenlemeden bir ekonomiyi düzeltemezsiniz. Yasalar önemlidir, piyasalar önemlidir. Ama onların arkasında duygu, hırs, korku ve arzuyla karar veren insanlar vardır. Bir toplum teşvik sistemlerini üretken ve dürüst davranışı ödüllendirecek şekilde planlamazsa, ekonomi yolsuzluğa, istikrarsızlığa ve kendi kendini yok etmeye sürüklenir.
İşte bu yüzden Gazali, servetin ahlaki boyutuna bu kadar önem verdi. Ona göre sorumluluktan kopmuş servet sadece manevi açıdan tehlikeli değildi. Kamu yararı içinde bir tehditti. Servetin doğası gereği kötü olduğuna inanmıyordu. Sadece bir amacı olmadan eksik olduğuna inanıyordu. Bir toplum, bireyler aldıklarından fazlasını kattığında güçlenir. Biriktirme arzusu, yükseltme sorumluluğuyla dengelenmelidir. Ama servet toplumsal sorumluluktan koptuğunda, kâr arayışı toplumun refahını umursamadığında sistem kırılganlaşır. Bencil bir toplum sonunda kendi ağırlığı altında çöker ve çöktüğünde bedelini herkes öder. Kendini dokunulmaz sanan zenginler bile. Medeniyetler dengeyi anladıklarında yükselir. O denge bozulduğunda düşerler. Ve bu bizi doğrudan modern dünyaya getirir. Gazali'nin fikirlerinin Orta Çağ felsefesinden çok günümüzün teşhis raporu gibi hissettirdiği bir dünyaya.
Paranın anlamdan daha hızlı hareket ettiği bir küresel ekonomi. Servet eşitsizliğinin yüzyıllardır görülmemiş seviyelere ulaştığı bir dünya. Piyasaların katkıdan çok spekülasyonu ödüllendirdiği bir düzen. Kurumlara olan güvenin her yıl biraz daha eridiği bir çağ. Enflasyonun satın alma gücünü sessizce aşındırdığı bir sistem. Finansal balonların düzenli aralıklarla şişip patladığı bir döngü. Nereye bakarsanız bakın, Gazali'nin bin yıl önce tarif ettiği sorunların küresel ölçekte tekrarlandığını görürsünüz. İstif eleştirisi, bugün milyarderler, offshore hesaplar ve servet yoğunlaşması tartışmalarında karşımıza çıkar. Spekülasyon uyarıları, konut krizleri, kripto dalgalanmaları ve gölge bankacılıkta yankılanır. Para manipülasyonuna yönelik eleştirisi, günümüz para politikası tartışmalarının merkezindedir. Ve güvenin refahın temeli olduğu fikri, neden istikrarlı kurumlara, dürüst mahkemelere, öngörülebilir kurallara ve şeffaf yönetime sahip ülkelerin daha güçlü para birimlerine ve daha dayanıklı ekonomilere sahip olduğunu açıklar.
Günümüz insanını asıl şaşırtan şey, dünyanın ne kadar az değişmiş olduğudur. Teknoloji farklı, piyasalar daha hızlı, ölçek küresel. Ama insan davranışı aynı. Gazali bugün yaşadığımız sisteme baksaydı, kontrolden çıkan borçlara, spekülatif çılgınlıklara, derinleşen eşitsizliğe, siyasi kilitlenmeye ve kurumsal güvensizliğe bin yıl önce yazdığını aynen tekrar ederdi. Adalet kaybolduğunda refah kalamaz. Ekonomiler sayılar tutmadığı için çökmez. İçindeki insanlar birbirine güvenmeyi bıraktığı için çöker. Yanlış davranışları ödüllendiren teşvikler yüzünden çöker. Piyasaları mümkün kılan adaleti koruyamayan kurumlar yüzünden çöker. İnsan duyguları, insan korkuları, insan açgözlülüğü, insan kısa yolları. Soyut ekonomik formüller değil medeniyetleri krize sürükleyen şeyler. Bunlardır. Gazali dini söylemde bulunmuyordu, gerçekliği tarif ediyordu. Paranın mekanik bir nesne olmadığını anlamıştı. Gazali'ye göre para ahlaki bir ekosistemdi ve o ahlaki çerçeve çöktüğünde finansal sistem de hemen ardından çöker. İşte bu yüzden onun fikirleri bugün hala önemliydi. Rekor borçların, spekülatif aşırılıkların, kurumsal güvensizliğin ve finansal kaygının tanımladığı bir çağda onun temel mesajı bir hayatta kalma ilkesine dönüşür. Eğer para ahlaktan koparsa sistem eninde sonunda kırılır. Bu fikri anlamak sadece finansal beceri değildir, finansal korunmadır. Çünkü tarih tekerrür eder ama onu anlamazsanız sizi yine de ezer ve yok eder. Eğer bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.